Sayfalarınızda Ofis paketiyle beraber yüklenmiş olan küçük resimleri kullanabilirsiniz. Bunun için Ekle menüsünden önce resim, sonra da küçük resim seçeneğini tıklayın. Microsoft Clip Organizer görüntülenecek ve sabit diskinizde bulunan küçük resimleri tarayarak bir katalog oluşturmak için arama işlemi yapmak istediğini belirtecektir. Şimdi düğmesini tıklayarak arama işlemini başlatabilir, sonra düğmesini tıklayarak arama işlemini daha sonra yaptırabilirsiniz. Seçenekler düğmesini tıklayarak sabit diskinizde küçük resimlerin aranacağı disk sürücülerini veya klasörleri belirleyebilirsiniz. Bu işlemi bir kez yapmanız yeterlidir. Clip Organizer bulduğu küçük resimlerden bir katalog oluşturarak aradığınız resmi kolayca bulmanızı sağlayacaktır. Clip Organizer uygulamasında Ofis paketi ile beraber yüklenen küçük resimleri incelemek için Ofis koleksiyonları kategorisini çift tıklayın. Clip Organizer resimleri içeriklerine göre kategoriler halinde size sunar. İlgilendiğiniz kategoriyi tıkladıktan sonra sağ tarafta küçük resimlerin ön izlemesini inceleyebilirsiniz. Eklemek istediğiniz resmin yanında bulunan ok düğmesini tıkladıktan sonra menüden kopyala komutunu seçin. Sayfa üzerinde resmi yapıştırmak istediğiniz konuma giderek düzen menüsünden yapıştırı tıklayın. Yapıştırma işlemini Ctrl ve V tuşlarını kullanarak veya sağ tıklayıp menüden yapıştırı seçerek de yapabilirsiniz. Seçtiğiniz resim sayfaya yapıştırılacaktır. Aynı işlemi farklı bir yoldan yapmak için Clip Organizer'ı kapatın. Ekle menüsünden önce resmi, sonra da küçük resmi tıklayın. Sağ tarafta görüntülenecek olan görev bölmesi yardımıyla sabit diskinizde veya webde bulunan küçük resimler arasında arama yapabilirsiniz. Bunun için metni ara kutucuğuna aradığınız resim türüyle ilgili bir sözcük girdikten sonra arama konumu düğmesini tıklayarak resmin aranacağı konumu belirleyebilirsiniz. Ara düğmesini tıkladığınızda arama işlemi yapılacak ve sonuçlar görev bölmesinde görüntülenecektir. İlgilendiğiniz resmin üzerini bir kez tıkladığınızda resim sayfa üzerinde imlecin bulunduğu konuma eklenecektir. Daha farklı işlemler yapmak için resmin üzerine gittiğinizde beliren açılır liste düğmesini tıklayarak menüden başka bir seçim yapabilirsiniz.
Sayfanıza eklediğiniz resimler bazen istediğiniz boyutlardan büyük olabilir. Bu durumda sayfanızın yüklenmesi biraz daha zaman alacaktır. Ancak resmi bir resim işleme programında düzenleyerek daha küçük bir resim elde edebilirsiniz. FrontPage size bu konuda sağladığı kolaylıklarla dikkat çekiyor. Sayfanıza eklemiş olduğunuz büyük bir resmin otomatik olarak küçük bir sürümünü oluşturduktan sonra, küçük resmin üzeri tıklandığında resmin büyük sürümünün görüntülenmesi sağlanıyor. Bu sayede oldukça zaman alacak bu işlemi çok kısa bir sürede yapabiliyorsunuz. Bunun için sayfaya eklemiş olduğunuz resmin üzerinde sağ tıklayın ve menüden otomatik küçük resmi tıklayın. FrontPage, resmin küçük bir sürümünü oluşturduktan sonra, küçük resim tıklandığında büyük resmin görünmesi için bir köprü bağlantısı oluşturarak işlemi tamamlayacaktır. Sayfa üzerine büyük olarak eklediğiniz resim, küçük resimle yer değiştirecektir. Şimdi küçük resmi sağ tıkladıktan sonra menüden köprü özelliklerini tıklayın. FrontPage'in büyük resim için oluşturduğu köprüyü görebilirsiniz. Sayfayı kaydettiğinizde oluşturulan küçük resim dosyaları da kaydedilecektir. FrontPage, resim dosyası ismine otomatik olarak small sözcüğünü ekleyerek küçük resmin büyük resimle karışmamasını sağlayacaktır. Sayfada bulunan resmi hizalandırmak için FrontPage'in sağladığı araçları kullanabilirsiniz. Hizalama özelliğini değiştirmek istediğiniz resmi sağ tıkladıktan sonra menüden resim özelliklerini tıklayın. Kaydırma stili bölümünde bir seçim yaparak resmin yerleştirileceği yönü belirleyebilirsiniz. Yok seçimi resmi varsayılan olarak sayfanın sol tarafına öteleyecektir. Daha farklı seçenekler için yerleşim bölümünde bulunan hizalama menüsünü kullanabilirsiniz. Kenarlık kalınlığı değerlerini değiştirerek resmin kenarlığını kalınlaştırabilir, resme sanki bir çerçeve içerisindeymiş görünümü verebilirsiniz. Yatay aralık ve dikey aralık değerlerini yükselterek resmin üst ve altında kalan metin bilgilerinin resme olan uzaklığını değiştirebilirsiniz. Dilerseniz boyut belirt düğmesini tıklayıp resmin genişlik ve yükseklik değerlerini değiştirerek resmi büyütüp küçültebilirsiniz.
Bu noktada dikkat etmeniz gereken resmin boyutunu değiştirdiğinizde görüntünün bozulabileceği konusudur. Bu işlem resmin sadece sayfa üzerinde görüntülenen boyutunu değiştirir. Aynı işlemi bir resim işleme uygulamasında yaptığınızda sonuç kusursuz olacaktır. Genel sekmesinde resim kaynağı bölümünde bulunan göz at düğmesini kullanarak bu resmin yerine başka bir resim yerleştirebilirsiniz. Düzenle düğmesini tıklayarak resmi varsayılan grafik uygulamanızda düzenleyebilirsiniz. Metin bölümüne resmi tanımlayıcı bir metin girerek ziyaretçi imleci resmin üzerine götürdüğünde belirecek olan açıklamayı girebilirsiniz. Düşük çözünürlük bölümünde resmin daha düşük çözünürlükte kaydedilmiş bir kopyasının konumunu belirterek yükleme işlemi tamamlanıncaya kadar bu sürümün görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Varsayılan köprü bölümüne resim tıklandığında gidilmesini istediğiniz sitenizdeki bir sayfa veya diğer bir web sitesinin adresini girebilirsiniz. Bunu belirlemek için göz atı tıklamanız yeterlidir. Adres bölümünde bir site adresi belirleyebilir veya diğer klasörlerden başka bir sayfaya köprü oluşturabilirsiniz. Adres bölümünde bulunan açılır liste düğmesini tıkladığınızda daha önce ziyaret etmiş olduğunuz site adresleri görüntülenecektir. Bir seçim yaptıktan sonra tamamı tıkladığınızda değişiklik uygulanacaktır. Hedef çerçeve bölümünde resim tıklandığında gidilmesini istediğiniz sayfanın hangi çerçevede görüntüleneceğini belirleyebilirsiniz. Örneğin sayfanın tarayıcıda yeni bir pencere açılarak görüntülenmesini istiyorsanız, bunun için hedef çerçeveyi değiştir düğmesini tıklayın. Genel hedefler bölümünden yeni pencereyi seçtikten sonra tamamı tıklayın. Artık bu resim tıklandığında belirlemiş olduğunuz köprüye göre gidilecek sayfa veya site yeni bir tarayıcı penceresinde görüntüleyecektir. Tekrar tamamı tıkladığınızda yaptığınız değişiklikler uygulanacaktır. Gerektiğinde sayfanıza AVI veya diğer biçimlerde bir video dosyasını ekleyebilirsiniz. Bu işlemi yapmadan önce video dosyalarının boyutunun genelde pek küçük olmadığını göz önünde bulundurmanızda yarar var. Bu seçeneği belki internet için değil de şirket içi ağ üzerinde kullandığınız bir intranet uygulamasında kullanabilirsiniz. Bu işlem için ekle menüsünden önce resmi sonra da videoyu tıklayın. Ekleyeceğiniz video dosyasının konumunu belirledikten sonra aç düğmesini tıklayın.
FrontPage, AVI biçiminde video dosyasını sayfaya ekleyecek ve ilk karesini görüntüleyecektir. Video özelliklerini değiştirmek için öğeyi sağ tıkladıktan sonra menüden resim özelliklerini seçin. Görüntü kaynağı bölümünde bulunan göz atı tıklayarak bu videoyu başka bir video dosyasıyla değiştirebilir, Yinele bölümünde video dosyasının kaç kez oynayacağını belirleyebilirsiniz. Sayfa yüklendiğinde videonun oynamaya başlaması için Başlat bölümünde bulunan dosya açıldığında seçimini yapmanız gerekir. Fare üzerine geldiğinde seçimini yaparsanız videonun oynaması için sayfa yüklendikten sonra imleci öğenin üzerine götürmeniz gerekir. Değişikliklerin uygulanması için tamamı tıklayın. QuickTime veya Real Player gibi eklenti yüklenmesini gerektiren video dosyalarını eklemek için Ekle menüsünden Web bileşenini tıklayın. Bileşen türü listesinden gelişmiş denetimi seçtikten sonra sağ taraftaki denetim listesinden eklentiyi seçin ve son düğmesini tıklayın. Veri kaynağı bölümünde bulunan göz atı tıklayarak video dosyasının konumunu belirttikten sonra eklenecek öğenin boyut ve hizalandırma özelliklerini belirleyebilirsiniz. Tamamı tıklayarak işlemi bitirebilirsiniz. FrontPage, sayfayı kaydederken eklemiş olduğunuz video dosyasını kaydetmek istediğiniz konumu soracaktır. Bir konum belirledikten sonra tamamı tıklayarak video dosyasını kaydedebilirsiniz. Eklediğiniz video dosyasını silmek için sayfa görünümdeyken öğeyi tıklayarak seçin ve Delete tuşuna basın. Bir öğeyi sayfadan sildiğinizde siteniz içerisinde kaydettiğiniz klasörden de silmeniz gerekir. Aksi durumda kullanmadığınız öğeler sitenizin güncellenmesi sırasında işlemin uzun sürmesine neden olacaktır.